Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen aslan ve tabii ki ay burcu aslan olanlar. yirmi sekiz Temmuz dört Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görmüyorsunuz tabii. <laughs> Gülümsüyorum. Ee, güzel bir hafta aslında. Evet, bazı konularınız var. Daha çok yoğunluğunuz iş ve para konuları ya da çalışmıyorsanız eğer cebinizdeki parasal konular, hanenizdeki para konuları diye de değerlendirebilirsiniz. Şimdi falınıza baktığım zaman dediğim gibi e, ilişkilerle alakalı da tabii ki konular var ama ana hat burada iş ve para konuları üzerine yoğunlaştığı için önce onu bitirelim derim. Şimdi burada baktığımız zaman pazartesi günü aslında beklenti içinde olduğunuz bir konuşma, bir görüşme var. İkili görüşme direkt olarak altında bir yedi rakamı çıkmış. Şimdi bu yedi rakamı e, bir kişiyle görüşme ama alt bandı da biraz daha farklı. Şimdi iş yerinde bir kişiyle görüşeceksiniz. İşinizle ve parasal konularla alakalı dedik cepte. Haricinde bir aşk durumu varsa şayet beğendiğiniz, hoşlandığınız bir kişiyle karşılıklı gelme durumu da olabilir. Şimdi buradaki durum çünkü şöyle, karşınızdaki kişinin kafasına taktığı, uzattığı bazı konulardan dolayı önünüzde durmuş hesap sorar görsellerinde çıkıyor. Burada karşılıklı bir konu, bir mevzu ortaya atılacak ve bu konu, bu mevzuyla alakalı konuşarak konuyu çözmeye çalışacaksınız. Görselleri var. Eğer dediğim gibi bu bir iş konusuysa gene karşılıklı konuşarak bu konuyu ama karşı taraf takılmış bir şeye çözmeye çalışacağınız bir gündeminiz olur. Ama haricinde güzel bir günde diyebiliriz. Salı gününüz sakin, bitirmeniz gereken, ödemeniz gereken ufak tefek küçük şeyler olarak görünüyor. Bunlarla alakalı bir sorun yaşamazsınız. İki nokta aslında iki mesele, iki konuyu ama küçük meseleler haftalık olduğu için bu hafta halletmeniz gereken mesele gibi düşünün. Bunları halledersiniz. Görsellerinde çıkıyor. Zaten salı günü çarşamba gününün bir planını ya da çarşamba günü yapmanız gereken bir konuşmayı organize etmeye çalışır görsellerinde çıkıyorsunuz. Çünkü çarşamba günü önünüzde şaha kalkmış bir kişi görünüyor. Bu aslında beklenti içinde olunan bir para mevzusunu ya da bir iş mevzusunu önünüze çıkacağını farkındasınız. Ve sanki aslında direttiğiniz bir konu, kabul etmediğiniz bir konu, karşınızdaki kişiyle de tartışacağınızı farkındasınız. Karşınızdaki kişinin dili arkadaşlar çok sivri. Can acıtabilecek, üstten konuşmalar yapıp, yapabilecek belki bir patron, şef gibi bir kişi de olabilir. Burada bu kişiyle yapmış olduğunuz görüşme sadece bir kereyle sınırlı değil. Gün içerisinde, belki telefonda olabilir tabii ki, gün içerisinde bu kişiyle bir, iki, üç dört kez görüşeceksiniz ve bu konuşmaların sonucunda evet bir karara bağlanıp gene aynı şekilde noktalama yani sonlanma enerjisiyle bu konuyu, bu mevzuyu da atlamış olursunuz. Şimdi çarşambaya kadar önünüze çıkacak konuları farkında olarak aslında sonuç alma odaklı mücadele edeceğiniz alanlar var. Burada çok da sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ama direttiğiniz bazı konularda da karşı tarafın direnişiyle karşılaşıp o direnci yıkmak için de mücadele edeceğiniz görselleri var. Perşembeyi de atlayacağım arkadaşlar. Ha pardon, atlamayalım. Perşembede parasal anlamda bir yardım, bir destek burada ekstrem bir durumda haber olarak önünüze düşebilir. Cuma günü sanki yanınıza birisini almışsınız. Bu e, aldığınız kişiye, çevrenizde insanlar var. E, bir yoldan bir yöne doğru yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Bu parasal anlamda destek almayı, iş yerinde bir kişiden destek almayı ve size sıkıntı veren iki konuyu bu kişiden destek alarak ya da bu kişiyle konuşarak geçeceğiniz bir süreci önünüze atacak. Şimdi iş yeri olarak değerlendirecek olursak eğer yanınıza aldığınız bir kişi ve önünüzde duran iki kişi var. Yani aslında iki kişiyi geçmek için bir kişiyi de yanınıza alarak işinizde çözmeniz gereken bir konuyu çözdüğünüz görünüyor. Bu iki kişi kim yalnız? Çünkü bu iki kişiden bir tanesi özellikle ciddi sorunlu bir kişi. Bu kişi size sorun yaratır arkadaşlar. Cuma bulunduğunuz alanda önünüze engel çıkartacak bir erkek var. Ve bu erkek aslında bağlantılı olduğu konularla sadece cuma bu konuları bırakmıyor. Cumartesi hatta pazar günü de dahil bu kişiyle devamlı konuşmak durumunda kalacaksınız. Aslında süreci belli olmayan, bir an önce bitirmeniz gereken bir iş bu kişi yüzünden askıya alınabilir, rötar yapabilir. Hani bu kişi önünüze engel koyar. Direkt olarak zaten e, yanınıza aldığınız destekle çözmeye çalışsanız da sanki size diyor ki şunu halletmeden buradan geçemezsin. Geçilemez görsellerinde bir kişi arkadaşlar. Ve bu kişiyle dediğim gibi nereden baksan cumartesi full, ki cumartesi gününe baktığım zaman bu kişi böyle e, önünüzde durmuş. Karşılıklı konuşuyorsunuz, bir para meselesi olabilir. Siz daha küçüğüyle alakalı olarak, yani elinizden beş değil de bir çıkarmaya çalıştığınız bir konuda her şekilde engel çıkartıyor. Yani burada bu kişi ne derse olacakmış gibi bir görsel var. Siz mücadele edeceksiniz, uğraşacaksınız. Ama o kişinin dediğinin dışına da çok çıkma imkanı yokmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Ve aslında bulunduğunuz alanda e, birlikte yaptığınız bir konu ama inat etmiş, geçilmesi zor bir kişi olarak da görünüyor açıkçası parasal anlamda. Ve artı burası gene hafta sonu olduğu için parasal anlamda para harcayabileceğiniz alanların da aslında burada sırtınıza yük yaptığınız, yani bir borç, hızlıca para harcama gibi durumlara da özellikle hafta sonu için dikkat etmenizde fayda var.
İlişkiler bu hafta daha sakin, daha rahat diyebileceğimiz bir görselde. E, pazartesi, salı hanenize güzel haberler gelebilir. Keyif alacağınız hoş muhabbetler yapabilirsiniz. Çarşamba günü bir yol planınız görünüyor. Bu yol planında sanki önünüze birisini katmışsınız. Mecburi yapılması gereken bir yolmuş gibi ittire ittire bir kişiyi bir yola sokmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu belki de ilişkinizdeki e, partnerinizle alakalı bir konu da olabilir ama çok inatçı, hiç de o yola girecekmiş gibi görünmüyor. Cebinde bir anahtar aslında istese bunu yapar ama yapmıyor, geri çekiliyor, kaçıyor görsellerinde çıkıyor. Burada siz bu kişiyle biraz uğraşabilirsiniz. Gene bir görselimiz araba, arabası olanlar için arabayla alakalı bir para harcama durumunuz önünüze düşebilir. Aslında çarşambadan sonra bu inat eden kişi her kim ise hanenizde ya da dediğim gibi ilişkinizde biraz sisli puslu alanlar yaratacak size ondan sonrası için. Çünkü burada hem hesaplaşma görseli var, yedi rakamı da çok çıkmış. Parasal anlamda da konuşulan konular olabilir, iki rakamı da var. Ve sanki süreç böyle karışık bir şekilde, sisli bir şekilde e, o kişinin inat etmesinden dolayı ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın derken cuma gününe kadar giden konular, mevzular olarak görünüyor. Cuma günü ok işareti ondan sonraki haftayı gösteriyor arkadaşlar. Sanki birisini bir şeye ikna etmeye çalışıyorsunuz ama çok inatçı. Ve aslında bu durum cumadan sonra da sizin kızdığınız ve biraz mesafe koyduğunuz bir sürece doğru sizi itebilir. Kafanızı karıştırıyor çünkü. Hani sanki öncesinde olur demiş, hallederiz demiş de bu hafta ı diyen birisi yani. Onunla da bir uğraşma durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Hafta sonuna da uzanıyor bu. Bir de elinizde terazi var. Hesaplaşma da olabilir. Dengeye getirmeye çalıştığınız bir para konusunda bir kişiyle yapacağınız konuşmalar da olabilir bu. Ama haftam nasıl sorusunun cevabı güzel bir haftanız var. Bakın şimdi aile konusunda biraz takıldım. Kimdir bu, nedir bu aslında ama e, Y harfi, Yozgat'ın Y'si olabilir bu kişide. Eline bir ok almış bu kişi. Bir hedefi var. Hedefi doğrultusunda aslında bir bekleyiş içerisinde ama siz sanki bu kişiyi gerek yok, boşuna bekliyorsun der gibi ittirmeye çalışıyorsunuz. Buradan da söyleyebileceğim o aslında. Şimdi dikkat ederseniz bu haftanın aslında ana konuları bir taraf bir ayağınız hanede, bir ayağınız da maddi konularda. Burada zannedersem salı çarşamba bir ödemeniz var. Dediğim gibi fallar haftalık olduğu için böyle çok büyük bir ödeme gibi düşünmeyin. Bu hafta ödenmesi gereken bir paranın ödeneceği görselleri var üst işaretinde. Oh be diyeceğiniz bir alan. Yükler fazla, iki omzunuzda karartılı görsellerde çıkmış. Hanede de bir haber beklentiniz salı günü gelir. Sanki süzgeçten geçirdiğiniz, karar vermeniz gereken bir konuda bir haberiniz gelecek. O kararınızı da vereceksiniz.
Biraz ilişkilerle alakalı da bir karar verme durumu olabilir arkadaşlar. Hadi burada daha çok evli değil de sevgili olanlar için şöyle diyebilirim. Bazı konuşmalar sizi bir karar vermeye itebilir ya da aldığınız bazı duyumlar, bazı haberler. Bu konu benim üstümde yük, sırtımda yük, artık benim bu hafta bunu çözmem lazım dediğiniz konular aslında e, elim kolum bağlı deseniz dahi önünüze gelecek haberlerle çözüme ulaşır diye düşünüyorum bu hafta. Ani de gelebilir bu haberler ve bu haberle bir karar verme durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Nasıl bir hafta sorusunun cevabı bu. <laughs> Güzel bir hafta bence. Biliyorsunuz ben kötüye kötü, iyiye iyi derim. Yani kötü olsaydı zaten söylerdim. Arada kızıyorsunuz ama ben söylemekle yükümlüyüm diyorum. İyisi kötüsü güzel bir hafta geçeceğini düşünüyorum. Her zaman dediğimiz gibi iyileri alalım, kötüleri evrene gönderelim. İyi niyetlerle güzel bir haftaya başlayalım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.